Giriyor. Mesela o dönemde Of'ta yetmiş tane medrese olduğu söyleniyor. Yani yetmiş tane medrese şu demek. Askerlik çağındaki birçok öğrencinin medresede, medresede bulunması ve askerlik yapmaması demek.
Rahat rahat orada oturup. Evet.
İmtihana sokuluyor bunlar. Kazanamayanlar askere gönderilecek. Tam yirmi altı Mart'tı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, Mart'ın sonlarında medrese öğrencileri isyan ediyorlar. Bir gösteri yapıyorlar İstanbul'da. Bu tabii aslında huzursuzluk ortamının bir göstergesi. Bunun yanı sıra askerlerin içinde de daha önce subaylarla çatışma başlıyor. Çünkü e, mektepli e, al, mektepli subaylar biraz da batı tarzında yetiştikleri için.
Alaylılar ve mektepliler.
Onu bir açıklayalım. Mektepli alaylı şimdi çok teknik konuşuyorsunuz.
Evet.
Efendim alaylı subay şudur. Ee, asker almışlar genci. Ee, tabii çeşitli savaşlara katılmış. Çünkü o dönemde savaş bitmiyor. Savaşlara katılmış. Fakat sonra tezkere bırakmış. Ee, önce astsubay olmuş, sonra subay olmuş. Tabii e, bir yere kadar yükselebiliyorlar. Bunlara alaylı deniyor. Yani bir askeri eğitim görmeden asker olarak, askerliğe nefer olarak başlayıp subaylığa kadar yükselen e, kişiler var o dönem Osmanlı ordusunda. Ve e, miralay falan olanlar da var zannedersem içlerinde.
Var var.
Ama paşa asla olamıyorlar ve o yüzden de
Paşa olamıyor. Ama o dönem paşalığı başka bir şeydir. Yani e, iradeyle de paşa olanlar var.
Var, Memduh Paşa falan var yani.
Vardır öyle paşalar. Yani sivil paşanın dışında. Askeri paşalık da veriyor bazen şey. E, fahri şeylik falan veriyor.
hiç.
E, şey bu. Ne derler? E, alaylı dedikleri budur. Yani askeri eğitim almadan kumandanlığa geçenler.
Okul eğitimi almadan.
Okul eğitimi almadan. Bir de efendim harp okulunu bitirerek, Mektebi Harbiye'yi bitirerek e, subay olanlar var ki gerçek subaylar. Bunlar da mektepli deniyor. Şimdi e, İttihat Terakki tam, tabii tam güç e, iktidarda değil ikinci Meşrutiyet döneminde iktidar, İttihat Terakki ama Abdülhamid'in sadrazamları.
Zaten sadrazamlar, Abdülhamit'in sadrazamları. Said Paşa, Kamil Paşa.
Evet. E, fakat İttihat Terakki tabii orduya hakim olmaya başlamış. E, bu alaylı subaylar yerine mektepli, yani harp okulunu bitirmiş veyahut kurmay olmuş, erkan harp olmuş, <clears throat> kurmay olmuş subayları da subayları tayin etmeye başlıyor. Ve e, özellikle meşrutiyeti koruması için İstanbul'da konuşlandırılan bu avcı taburları bu değişimden rahatsız. Yani eski Alaturka subaylarını istiyorlar.
Tabii şey oluyor şimdi.
Bundan rahatsızlar. Ve mekteplileri iste yani ve otuz bir Mart'ın e, asıl fitili olduğu görünen hadise bu avcı taburlarındaki askerlerin sokaklara çıkıp ellerine silahları atarak e, alaylıları isteriz, mektepleri istemeyiz diye bağırmalarıdır.